Yargıtay'da boş bulunan 4 üyelik için seçim yapıldı, atama yapıldı HSYK'da ve 4 kişi atandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili İhsan Kamil Akçadırcı, Ankara Cumhuriyet Savcısı Hasan Yılmaz, İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısı İsmail Uçar, Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Akça. Fazla ses çıkaran, en fazla gürültü koparan atamalardan biri haline geldi. Neden? Çünkü isimler çok önemli. Ahmet Akça'dan başlayalım isterseniz. Ahmet Akça Ankara Cumhuriyet Başsavcısı ve Ankara'daki bilhassa Sinan Ateş cinayetiyle ilgili en çok tartışılan, adı en çok konuşulan, adı üzerinde en fazla spekülasyon yapılan isimlerden birisiydi. Diğeri de Başsavcı Vekili Ahmet Altun. Aslında MHP'nin gidip Ahmet Altun'la pazarlık yaptığı ve içerideki işte avukat Serdar Ökten başta olmak üzere birkaç kişiyi tahliye ettirirsen seni Yargıtay'a seçtiririz diye teklifte bulunduğuna dair haberler çıkmıştı. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş çok sert bir paylaşımda bulundu sosyal medya hesaplarında. Onu okuyalım isterseniz. Ben biraz kısaltarak aldım elbette, çok uzun bir paylaşım. İddianamenin ortada olmadığı, planlı, alçakça işlenmiş ve her yönüyle aydınlık olmasına rağmen büyük bir kısmı karanlıkta bırakılmış bir suikastin bütün faillerinin tutuklanmadığı bir ortamda dosyaya bakan Savcı Ayhan Ay'ın 2 ay izne çıkması, Başsavcı Ahmet Akça'nın görev yerinin değiştirilerek Yargıtay üyeliğine getirilmesi akıl ve mantık dışı olmakla birlikte adalete olan inancımızı daha da derinden sarsılmasına yol açmıştır diyor. Çok tartışılan isme biz de devam edelim. İsmail Uçar. İsmail Uçar yakın zamanda Kasım ayındaydı ya da Ekim ayında bir HSYK'ya dilekçe gönderdi. 4 sayfalık bir dilekçe, önce mektup diye sızdı bu. Sonra bu dilekçeyi baktı ki HSYK gereğini yapmayacak, bir de medyayla paylaştı. El altından medyayla paylaştı. Yani o dilekçede ne diyordu İsmail Uçar? Savcı olarak görev yaptığı Anadolu Adliyesi'nde bir kısım insanların, kısım insanlar deyip de geçiştirmeyelim, Adalet Komisyonu Başkanı'nın ve onun atanmasına aracılık ettiği bazı yargıçların uyuşturucu madde, gasp, sanal bahis gibi suçluları kolaylıkla salıverdiğini, başkalarının tutukladıklarını bile kendilerine nöbet yazdırarak, kendi nöbetlerine denk getirerek bir şekilde itirazlarını alıp o kişileri tahliye ettiklerine dair bilgileri paylaşmıştı. Bunların içerisinde 125 kilo uyuşturucu maddeyle yakalanan bir şüphelinin salıverilmesi var. Bunun içerisinde 1,5 milyon avro değerinde altın gasp eden bir çete liderinin Datça'dan Yunanistan'a giderken yakalanması ve yakalandıktan sonra tutuklanıyor. Sonra o yani o başsavcının işaret ettiği çete tarafından salıveriliyor. Bakın yani adam 1,5 milyon avroluk altın gasp etmiş bir çete lideri. Hani tutuklama kararlarını en çok neden veriyorlar? İşte kaçma şüphesi. Zaten kanunda yazan da budur. Adam kaçarken yakalanmış. Onu bile tahliye ettirmişler o adliyedeki çete.
Başka ne demişti İsmail Uçar o dilekçesinde? Anadolu Adliyesi'nde iş takibi yapan, tavassutta bulunan, rüşvete tevessül eden, bu da suçladığı Bekir Altun'la birlikte çekilmiş bir fotoğraf. Bekir Altun ve İsmail Uçar isimlerini burada ayrıntılı anlatmıştım ben. 17-25 Aralık soruşturmalarını kapatabilmek için Erdoğan rejimi tarafından, Erdoğan tarafından olağanüstü yetkilerle donatılmış ve acil servise çağrılmış kişilerdi. Bu ikisi, birkaç kişi daha var elbette, onları biliyoruz. İrfan Fidan şimdi Anayasa Mahkemesi'nde. Bunlar 17-25 Aralık dosyasını kapattılar ve ödüllerini aldılar ve almaya da devam ediyorlar. Ama aralarında böyle bir ya çıkar çatışması ya da iktidar çatışması çıktı ve İsmail Uçar Bekir Altun'u suçladı. Şimdi 4 ay oldu. Üzerinden 4 ay geçti bu suçlamaların. Henüz ortada hiçbir şey yok. Müfettişler raporlarını hazırladılar. Bekir Altun Çağlayan Adliyesi'ne taşındı. Çağlayan Adliyesi'nde komisyon başkanı olarak, yargıç olarak devam ediyor. İsmail Uçar da başsavcı olarak devam ediyordu. Şimdi Yargıtay'a üye yapıldı. Şimdi ortada bir siyah beyaz netliğinde ayrıştırmamız gereken bir şey var. İsmail Uçar haklıysa Bekir Altun uçmalıydı. Bekir Altun haklıysa İsmail Uçar uçmalıydı. Şimdi ikisi de görevlerinin başında duruyor. Hatta İsmail Uçar terfi almış gibi görünüyor. O zaman biz ne anladık bu işten? Gücü nereden geliyor? 17-25 Aralık'ta tetikçilik yaptığı için, 17-25 Aralık dosyasını kapattığı için, hatta üstüne üstlük 17-25 Aralık dosyasını çalışan, hırsızları suçüstü yakalayan polisleri, savcıları ya da işte güya onlarla iltisaklı olduğunu iddia ettiği hizmet hareketi mensuplarını suçladığı iddianameyle gündeme gelmişti. Ondan dolayı ben 1453 İsmail diyorum ben İsmail Uçar'a. 1453 İsmail Yargıtay'a gidiyor şu anda. O iddianame bakın gerçekten hukuk fakültelerinde bir iddianame nasıl yazılmaz, bir savcı nasıl komik duruma düşmez, bunu göstermesi için hukuk fakültelerinde filan okutulması gereken bir iddianame. Bakın şunları söylüyordu o iddianamede. 1453 sayfa, 1453'ün esprisi o. İddianameyi 1453 sayfa olarak düzenlemiş. İstanbul'un fethi yıl dönümüne atıf yapıyor. Yani Erdoğan'ı koyduğu konum işte Fatih Sultan Mehmet'le birlikte onları o göndermeler yapıyor. Yani iddianame içerisinde hani bir absürt roman yazarı bunu yazsa, mesela Deli İbrahim falan bunu yazsa, Karagöl gibi ya da Hacı Yakışıklı denilen adam bu iddianame böyle bir metin yazsa güler geçersiniz ama bir savcı böyle bir metin yazdığı zaman ne yazık ki gülemiyorsunuz. Habil Kabil'den başlamıştı ta, hani İstanbul'un fethi diyoruz ama İstanbul'un fethi bile makul bir rakam, ta Adem Aleyhisselam'dan, yasak meyveden, Habil Kabil'den başlamıştı. İddianameden okuyoruz bunları. Yani iddianamede olan unsurlar bunlar. Bunların suç nerede?
Suçu bulamadığı için herhalde bu kadar edebiyat yaptı. Alay konusu olan cümlelerden birisi şuydu. Halktan desteğini alan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dan rol çalmaya çalışanlar, yani Frodo'nun yüzüğünü ele geçirmeyi hedefleyen Smeagol'lar, yani o şey Yüzüklerin Efendisi filmine atıf yapıyor. Hep hüsrana uğradılar. Ya bu bir iddianameden bir cümle okuyorum ben. Bir başkası, Türkiye Marduk yılı 2012'ye şiddetle girerek artan, şiddeti giderek artan bir gerilimle girdi. Bu da Roboski'de öldürülen 34 vatandaşımızla ilgili oraya atıf yapıyor. Marduk yılı da Mayaların işte takvimine göre kıyametin kopacağı yıl 2012. 2012'deki işte Roboski saldırısında, Roboski'de hayatını kaybeden, öldürülen, katledilen vatandaşlarımıza atıf yapıyor ve Marduk yılı göndermesi yapıyor. İsmail Uçar neden Yargıtay'a gitti? İsmail Uçar'ın Yargıtay'a gitmesi bir tenzili rütbe mi? Yoksa başka bir anlamı mı var? Bence şimdi Hasan Yılmaz'la biraz daha ayrıntılı anlatacağım ama İsmail Uçar'ın Yargıtay'a gitmesi tenzili rütbe değil. Her halükarda hani kızağa çekiler, ödüllendirilerek terfiyen tenzil bu tür durumlarda söylenir. Ben böyle olmadığını düşünüyorum. Tam tersine İsmail Uçar'a ve Hasan Yılmaz'a ve Ahmet Akçay'a yeni görevler verildiğini ve Yargıtay'ı, Erdoğan'ın Yargıtay'ı ele geçirme, Yargıtay'daki MHP etkinliğini kırma projesinin koçbaşları olacaklarını düşünüyorum. İsmail Uçar'ın da diğer kendisiyle birlikte 17-25 Aralık'ı kapatan Hulusi Purlar'ın, işte Fuzuli Aydoğdu'ların Yargıtay üyesi olduğu bir ortamda hala adliyede bir bürokratik işlerle uğraşıyor olmasından, hatta tehdit, yani hedef halinde olmasından çok da mutlu olmadığını ben şahsen düşünüyorum. Evet, İstanbul'da başsavcı olmak, Ankara'da başsavcı olmak, Anadolu Adliyesi'nde başsavcı olmak bir iktidardır, bir güçtür. Ama bunu zaten 4 yıldır yapıyor ve hem bir yorgunluk var, metal yorgunluğu var bu kadar uzun süre başsavcılık yapan insanlarda. Hem de işlediği suçlardan dolayı heybesi doluyor. Artık bir kenara çekilip emeklilikten önce hem maaşı biraz daha yüksek hem biraz daha böyle hani havası daha fazla ve biraz da dinlenebileceği, çok göz önünde olmayacağı yerlere taşınmak istiyorlar. Hasan Yılmaz'a gelelim. Hani dedik ya Erdoğan Yargıtay'da şimdi Anayasa Mahkemesi'ni tulum çıkardı Erdoğan. Yani ufak tefek bir kısım şeyler var. Erdoğan'ın da hoşuna gitmeyen işler yapıyorlar, eylemler yapıyorlar, kararlar veriyorlar filan ama hepsi yine de bir şekilde Erdoğan'a biat etmiş insanlar, Erdoğan'ın sözünden az çıkan insanlar ve Erdoğan'ın yeni atadığı isimler de işte İrfan Fidan'da olduğu gibi Erdoğan'ın sözünden hiç çıkmayacak insanlar. Fakat Yargıtay böyle değil. Yargıtay'da hem işte 2014 seçimlerinden sonra hem de Yargıtay 15 Temmuz'dan sonra bütün üyeleri çıkardılar. Sonra tekrar seçerek tek tek geri aldılar.
Araya karışmalar olmasın diye, yani tamamen kontrol altında insan olsun diye Yargıda Birlik Platformu'nun üyesi olduğu için işte sol tandanslı, işte Ahmet Davutoğlu'nun ifadesi olduğu için ben rahatlıkla bunu söylüyorum. İşte Alevi camiasından gelen, çünkü Ahmet Davutoğlu'na, başbakana bizzat çıkıp bunu söylemişler. Ahmet Davutoğlu da medyanın önünde söylediği ifadeler bunlar. Şimdi son bir defa olarak bu ifadelerinizi kabul ediyorum. Bunlara itiraz etmiyorum ama bundan sonra kesinlikle bu ifadeleri kullanmayacaksınız demişti. Şimdi o şeyi hani tırnak içerisinde cemaate mensup olduğu düşünülen ama kontrol altına alınamayan, aslında asıl büyük suçları onlar, kontrol altına alınamayan, yolsuzluk soruşturması yapan ya da her an yapabilecek savcıları tasfiye edebilmek için HSYK'yı ele geçirdiler ve HSYK ile birlikte Yargıtay'ı ele geçirdiler. Yargıtay'da Anayasa Mahkemesi'nden farklı olarak bir kısım kontenjanlar verdiler. İşte CHP'ye kontenjan verdiler, MHP'ye kontenjan verdiler. Bundan dolayı bir Yargıtay'da %100 bir AKP, %100 bir Erdoğan ağırlığı yok. Bunu nerede görüyoruz? İşte mesela Can Atalay olayının biraz daha suhuletle çözülmesini istiyor bence Erdoğan ve Erdoğan rejimi. Anayasa Mahkemesi'nde İrfan Fidan'ın bile oy birliğine katılması ve burada bir bireysel başvuru hakkının ihlal edildiği kararının altına İrfan Fidan'ın bile imza attığını gördüğümüzde bu kanaatimiz doğrulanmış oluyor aslında. Şimdi Yargıtay'da da dikensiz gül bahçesi istiyor Erdoğan. Yargıtay'da tam tersine MHP'nin militan diyebileceğimiz hakim ve savcılarının oluşturduğu bir yapı var ve Erdoğan oraya hakim olmakta zorlanıyor. Hasan Yılmaz bakan yardımcısıydı. Geçen dönem HSYK'ya giren bakan yardımcısıydı. Şimdi Akın Gürlek'e devretmişti bu koltuğu. Kendisi düz Adalet Bakanı yardımcısı olarak görev yapıyordu. Adalet Bakan Yardımcısı Hasan Yılmaz da Yargıtay'a seçilen üyelerden birisi. Bir kısım değerlendirmeler var. Anayasa Mahkemesi'ne mi gider İrfan Fidan gibi. Bu teknik olarak biraz zor. En azından biraz zamana ihtiyaç var. Çünkü yakın zamanda Yargıtay kontenjanından üyeliklerin boşalması beklenmiyor. Öyle bir şey yok. Hani ölüm ya da istifa ya da başka bir gerekçeyle boşalmazsa görev süresini dolduracak Yargıtay'dan seçilmiş üye çok şu anda görünmüyor. Tam tersine ben Hasan Yılmaz'ın Yargıtay Başkan adayı olarak Yargıtay'a seçildiğini düşünüyorum. Nasıl İrfan Fidan'ın Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'nı konuşuyoruz? Bence Hasan Yılmaz da önümüzdeki dönemlerde Yargıtay Başkanı olarak Erdoğan'ın, Yargıtay Başkan adayı olarak Erdoğan'ın dayatacağı isim olacaktır. Neden bu kadar rahat konuşuyorum? Neden bu kadar iddialı söylüyorum? Çünkü İrfan Fidan neyse Hasan Yılmaz da odur. İrfan Fidan nasıl bütün hukuki metinleri, hukuki gerekçeleri elinin tersiyle iterek hiç sözden çıkmadı, hiç talimatlara aykırı hareket etmediyse Hasan Yılmaz da birebir aynı şekilde. Yani tam Yargıtay Başkanlığı için biçilmiş kaftan, Erdoğan'ın kafasındaki Yargıtay Başkanlığı için. Hasan Yılmaz neler yaptı? Biraz onlara bakalım isterseniz.
Osman Kavala'nın tutuklanması. Şimdi Kavala birinci yargılamada beraat etti. Darbe davasından beraat etti. Tahliye olması gerekiyordu. Tam o gün mahkemenin beraat kararı verdiği gün Hasan Yılmaz apar topar bir suç uydurdu. Osman Kavala'nın casusluk suçlamasıyla bir soruşturması olduğunu öne sürdü. Onunla ilgili daha doğrusu hemen apar topar bir soruşturma başlattı. Tekrar tutuklanmasını istedi. Beraat etmiş bir adama apar topar suç uydurarak yeniden tutuklattı. Birinci suçu bu bence. Hasan Yılmaz'ın en büyük kanunsuzluklarından, hukuksuzluklarından birisi bu. Ve ondan sonra Osman Kavala o dosyayı çöpe attılar. Tutuklanmasına gerekçe olan dosyayı, casusluğu çöpe attılar. Darbeden bir daha yargıladılar ve şimdi işte ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdiler. Gazeteci, Alman, Türk-Alman kimliği birlikte taşıyan gazeteci Deniz Yücel'in tutuklanması. Deniz Yücel de biliyorsunuz Türkiye-Almanya ilişkileri içerisinde bir pazarlık unsuru olarak kullanılmıştı. Sonra Almanya elini masaya vurunca bir gece ansızın biz bir yere gidemiyoruz ama işte Amerika'nın ya da Almanya'nın tutuklu vatandaşları bir gece ansızın özel uçaklarla gidebiliyorlar. Deniz Yücel'i tutuklatan kişi, Libya'daki MİTçi haberinden dolayı gazetecilerin tutuklanmasını sağlayan kişi, onların tutuklanmasını isteyen savcı, Cemal Kaşıkçı soruşturmasını yürüten savcı. Şimdi Cemal Kaşıkçı soruşturmasının önemi şu: Erdoğan'ın Suudi Arabistan'la pazarlık yapabilmesi için en önemli kozuydu elindeki, biliyorsunuz. Onu İstanbul'daki ya da bence bütün adliyelerdeki en güvendiği iki adamdan biri olan, diğeri İrfan Fidan'dı, Hasan Yılmaz'a yaptırdı. Ve Hasan Yılmaz Kaşıkçı soruşturmasını da sürdüren kişiydi. Cemaat davalarında da en aktif kullandığı 17-25 Aralık dosyalarında vesaire en aktif kullandığı savcılardan birisiydi. Hidayet Karaca'nın tutuklanması için talepte bulunan, mahkemeye Hidayet Karaca'yı tutuklanmak üzere sevk eden savcıydı Hasan Yılmaz. Bunları düşündüğümüzde ben Hasan Yılmaz'ın Anayasa Mahkemesi'ne değil tam tersine Yargıtay'a ve Yargıtay Başkanlığı'na hazırlandığını düşünüyorum. Ve elbette ki diğer isimlerle birlikte Ahmet Akça, Başsavcı, İsmail Uçar ve Hasan Yılmaz'ın önemli dosyalarda şimdi hangi dairelere gideceklerine çok dikkatli bakmamız lazım.